Selam limonlarım. Bugün sizlerle birlikte alışveriş yapacağız. O zaman geçelim. Şunu alayım. İlk önce hangisi çıkacak? Bakalım. Rakun çıktı. Sen. Söyle bakalım bakalım. Söyle. Ben bir YouTuber'cıdan bir şeyden gitar görmüştüm. Onu almak istiyorum. Bunlar mıydı? Evet. Bunu alıyorum. Aldık. Çıkmayalım. Buradan çık. Git. Gidelim. Başka neler var? Şuna bakalım. Bakalım bakalım. Abi dur la bu. Yok başka bir şey. Buralara bakalım. Birazcık da gezinelim. Bakalım yeni eve bakalım çok. Çok gezinelim. Medim. Çok da bakamadım. Şöyle gördük. Çok da ince gerek yok ya, sadece katlarına bakarsam yeter. Gidelim. Gidelim gidelim. Az önce, az önce sıkıntı yaşandı. Kedim geldi. Hadi inelim. Koş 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 koş. Hemencecik inelim. Param çok. Paralar çok falan. Söyle. Cirejuna girelim. Söyle kaykayla gidelim. Koş koş koş. Woohoo! <laughs> Hadi gidelim. Run oynasam mı ya? Yok şunu mu oynasam? Şundan sonra ona gireyim. Evet. Hadi bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Bekliyoruz. Aha geldi.
Uy, geldi. Bunu hiç oynamadım. Bunu da hiç oynamadım. Bunu da onlar onlar. Iy, bu ne ya? Sevmiyorum. Flicker. Giden git olay. Aa, aynı kıyafeti giyiyor. Adamla aynı kıyafeti giyiniyoruz. Uy. Kış kış. Kenarlarda duralım. İşte canım gitmedi. Uhu. Hop. Buradayım. Hop. Koş koş. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Hayır hayır hayır. Aba, bir tane canım gitti. Aba, çok yavaşladım. Aha. Seviye tamamlandı. Yazıyor. Aha. Aa, yes be. Hiç gelmiyordu bu. Mello. Aynı kıyafeti giymiş. Düt düt düt. Şuraya zıpla. Şöyle bakalım. Şuraya geç. Durun durun, sömürdün sen. Şuradan durayım. Pizzaları yiyorlar. Kış kış. Buna geç. Uy. Ne yapıyorsun? Bunun üstünde dur. Aa bak. Şurada iyi bir... Hayır. Oh, seviye tamamlandı. Aşağıya düştüm. Oy. Sonra bak hangi rengim. Ama mavim en sevdiğim renk geldi. Uy, bas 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 bas. Fazlayız. Yukarı çık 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 çık. Yap yap yap. De yap. Şurayı da yap. Uf, bizim takım önde gidiyor. Hadi. Hadi maviler. Hadi mavi takım. Burayı mavilerle doldurduk. Oy oy oy. Ha, git git git. Gidin. Ellerime. Yap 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 yap. Ya hayır hayır. Yetişemeyeceksiniz. yüz yapacağız. Hadi. Aha, yüz yaptık. Yap yap yap. Yes. Kazandık be. Uy. Taktık. Aa, bu ağlıyor. <laughs> Ya. Ha. Hadi şimdi çıkalım. Raise Run'a gidelim. Paralarımız o. Altın versenize ya. yüz yedi altın var. Hop. Girelim.
Görünmüyor. Evet biliyorum. Biliyorum ben. Ya evet kardeşim biliyorum. O kadar da değil. O sen neredesin? Baş. Koş koş koş. Koş koş buraya geç. Zıpla. Of. Ucundayken zıplayacağım. Hop, hop. Kızı geçmek istiyorum. Ah, ah, yapamıyor, yapamıyor kız, yapamıyor. Ah. Gelmeyin lan. Gelin. Bas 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 kıza bas. Aha, labirent. Sevmem. Hop. Koş koş koş. Hayır. Zıpla zıpla. Oo, koş koş. Aha. Buraya geldik. Uç. Bir daha uç. Şuraya geç. Uç buraya. Uç buraya. Bir de buraya. Hop. Şuraya geçersem çok güzel. Hayır be, şuraya geçti. Kaçım. Ne? Ne oldu? Hı. Alalım para. Üf, reklam reklam izlemeyeceğim. Koç. Ne? on ikinci olmuşum. Ah be. İki, ikinci olmuşum. Üç. Çıkalım. Çok ilerledik. Şöyle bir aldığım gitarı çalmak istiyorum. Nerede? Burada. Oh, ne güzel. Kısalım. Biri kalmadı. Birazcık da kaykay sürüsünü göstereceğim. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. Öyle kuş kuş. Uy, neşeli. Neşeli. Hu. Hu hu. Şöyle bir hareket. Hareket yapalım. Aa, ben şurada çok güzel bir hareket yaparım. Döndürdün. Gel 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 gel. Hop. Ay, hayır, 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 hayır. Ya. <laughs> Uuu, ah kafamı vurdum. Uuu. Şurada bir şey görmüştüm. Ha, dur dön dön. Heh. Oluyor. Buraya girdim. Şuraya bir girelim. Hayır bir bebek olayım be. Buraya giriliyor mu ki? Ay çok merak ediyorum. Admin bunu yaptıysam. <gasps> Oy, burada ne güzel bir saklanır. Da e, oyun bozuldu. Oyun, oyun bozuldu. Oyun bozuldu. <laughs> Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Hiçbir şey yapamıyorum. Mağazaya girdim. Ha, birisinin nesini anlamıyor muyum? Aa, araba geldi. Ne? Nerede gidelim? Bu. O yüzden kurtulan için gidiyorum. Çünkü oradan çık. Bu ne? Aa, teşekkürler. Buraya da gezelim. Bir bakalım ya. Neler varmış, neler yokmuş. Öyle bakalım. Bu muydu benim koşuşum? Evet. Başka var mı? Ne ne ya? Bu ne? Bu ne kardeşim? Bu ne? Bu daha iyi. Bunu kullanıyorum. Buna geçtim. Çünkü bu daha iyi. Ee, ne oldu şimdi? Aa, çok güzel. Havalarda uç, uçarak duruyorum. Benim rengimi verin kardeşim. Kardeşim benim rengimi verin. Maviyi verin. Bu ne? Sarı. Sarı istemiyorum. Allah. Bu ne mor. Mora benzer bir şey. Oo, ne kadar da bu da var. Ben kız olsaydım burada yaşardım. Terasa bak, teras. Çıkılıyor mu cam? Yoktur pe. Cam yok ya P K X'de. Öf, çok yavaş çıkıyor. Şuraya bakalım. Aha. Koyu mavi, koyu mavi. Mavi mi? Evet mavi. Ben burada yaşarım. O vallahi billahi de yaşarım. Hemen buraya bakalım. Burada yanıyor.
Sema ne yapıyorsun Sema? Söyle ben, biz de yatalım. Sen yatıyorsan biz de yatıyoruz. Ben kendi ben kendi yer, yerime giderim ya, Allah Allah. Uf ne güzel. Yat. Mükemmel. Oh, duş alıyoruz. Uf ne güzel be. E, bu ne? Ben burada mı tuvalet yaparım? Sen kimsin? Bu kim? Niye gördük sen kardeşim? Hadi bay bay. Geleceğim. Onun evine gideceğim. Evine girdim. Bakalım. Şöyle telefonla ilgiliyormuş gibi yapayım. Bu ne yapacak? Aslında ilgilenmiyor. Yapıyorsun daha iyi oluyor. Evime geldi. Ben gidiyorum kardeşim. Hadi yallah. Duru. Aha. Aha, ablamın arkadaşı. Y nerede ya? Unutuyorum valla. Y, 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 Y. Görün. Heh. Yok. Yok yani.
Tamam. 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 Bekliyorum. Vıdı vıdı vıdı. Dur be. İnek petime bak. Ne yazacaksın artık söyle. Söyle. Ne yazacaksın? Söyle, çabuk söyle. Ah, ayranımı çıkarttım. Lahmacunla ayran güzel gider mi? <laughs> Galak ayranımı. Bak ne yapacağım, bak bak. Oo. <laughs> Limonlarla birlikte. Ne yapacağım? Oğlum, oğlum ne yapacağım? Dur bir gitar çalayım ona. Videoda olduğumu bile bilmiyor. Gitar çalıyorum. <laughs> Çalıyorum. Dı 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 dı. Hediye yollayayım mı? Hadi bir şey yollayayım. Hadi bunu. <laughs> Gıt gıt gıdak yapıyor. Oh, abo ne verdi? Dur bir dans edelim biz de. Uf ne güzel can dans ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Onlardan başka yok. Ses gelmiyor bende. Bir dans ederek gideyim. Yavaş gideyim. Ee, ben yok mu ya? İyi. Yavaş yürüyeceğim. <laughs> Durdu herhalde. Ablamın arkadaşı. Allah'ım gidiyorum. Video oyunu yazayım mı? Video. Hmm. D Video. Video.
Evet yazalım. Dur, evet. Video oyun işte, evet. Ta anlayamıyor. Ben video. <laughs> Ben gidiyorum desem, dur bir. Videoyu kapatsam mı ya? Yok ya. Az daha bekleyeyim limonlar. Sen de hayırdır oğlum, ben kaçar. Kaç kaç. Hayır, oyun çok kasıyor. Kasıyor, çok kastı. Koşarken bir şey alayım. Ne alabilirim? Hop. Aa, bu, bu ne? Şey almalıyım. Uç. Uç. Halı. E, buraya gelebilir misin? E, bir şey yok ya. Aa, beni arıyor. Lahmacun X'te. Hadi gel. Oy oy. Ay kuzucuk. Kuzucuk. Ay kuzucuk, ne yapıyorsun? Dur bir. <laughs> Az önce ne oldu? Bili bili bili. Ne yapıyorsun? Şimdi ne yapıyorsun? Bu ne? Lan o ne? Oğlum bana da al. Uçalım. Gidelim. Su, su makinenin üstüne çıkayım. Oy. Makine gücü. Şuraya. Lan ya ne yapıyor makine bana yapıyordur. O, sen döneceksin ki. Hayır hayır hayır. Ay. Oy. Nerede? Nerede? Anlayamıyorum. Allah düştü. Nereye gideyim? Sen nerelerdeydin? Sen nerelerden geldin? Dur, petini takip et. Gördüm. Petini de gördüm. Ha. Ne yaptın kardeşim? Buraya girdi. Ama ne alaka? Hop, <laughs> burada soruyor. Oy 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 oy. Oy, teşekkürler vallahi para buldum.
<laughs> Dur be. En değerli petlerimi vereceğim. Şunu ver. Dur dur. Bekleyin, hangisi? Nasıl istiyorsun diyor ya. Bakalım <laughs> ne, ne diyecek. Bak bu papağanım güzel. Şuraya geri dönelim. Başka bu yeşil ay jelibonum güzel. Bu güzel. Aa, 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 aa. Bu güzel değil. Yok şeyi var. Gördün? <laughs> Bir de onaylıyorum. <laughs> Ben bunları sana Ben bunları sana mı vereceğim? <laughs> Ya. Ok. Gel gel. Püh. Ne yapıyorsun sana, burada mı iş yapıyorum? Bir de iş yapacağım. Ben de kutu. Kutu beni sıkıştı. Ben kutu olacağım. Aa, oyun izin vermiyor. Yani ben de kutu. Ne? Bana ucuz bir şey verin. Hop. Ben de gelirim. Gelirim miyim? Nerede? Orada. O, uy, benimki ne kadar? Çıktı. Ne çıktı? Ay çok güzelmiş. Ee, Ece. Aa, sürpriz kutu. Burada da ne kadar da rahmetli bir şeyler varmış yok. İki tane sürpriz kutu buldum onun sayesinde. Adam yok oldu. Neredesin sen? Adam oyundan çıkmış. Bakın. Bakalım. Olayım mı? Ay. Meyve niye geldi? Aha ablam. Ablam ablam. Dokunduğum ablam. Özgüç T V'den sana ne oldu böyle? İklim Mimda. En sevdiğim Mimda. Ya bunu mu tan? İptal arkadaşlık. Bitir. Sen arkadaş bile. Bunun gibi tuvalet misiniz? Aa, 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 atmaya sinirlenmeyeyim. Bu.
Error diyor. Diye iki günü. Sıfır gün. Ne? Admin nesin? Adam çıkmış gitmiş ya. Neyse. Hepinize görüşmek üzere limonlarım. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın video için like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.